Arkadaşlar görüyorsunuz paleyi. Şu can mama yemeye çalışıyor, rahat vermiyor. Şu pale var ya, şu pale. Şu pale var ya, şu pale. Ye oğlum ye. Ye oğlum ye. Çok değişik bir kedinin mama yiyişi ya. Çok değişik ya. Çok değişik bir mama yiyişi var. Bunlar için arkadaşlar lütfen su ve yem koymayı unutmayalım kapılarımızın önüne. Bak rahat bırakmıyor şu pale var ya. Şu pale var ya, rahat bırakmıyor işte. Şu pale var ya, şu pale. Canlar. Canlar.